Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, adım Sevtap GÜLGÖSTEREN, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Öncelikle dünyanın koronavirüs nedeniyle sağlık sorunlarıyla uğraştığı bugünlerde tüm hastaların bir an önce sağlıklarına kavuşmasını diliyorum. Salgının başladığından bugüne kadar mücadelemizde bilgilerimiz yenilendi, bilgilerimiz değişti. Ne yapıp ne yapmamamız gerektiğini öğrendik. Göğüs hastalıkları uzmanı olarak günlük pratiğimde gördüğüm bazı noktaları sizlere hatırlatmak istiyorum. Oksijen konsantratörü, nebulizatör ve inhaler tedavi alan, solunum sistemi hastalığı olan KOAH, astım, bronşektazi, geçirilmiş tüberküloz gibi bu hastaların kontrolü ve inhaler tedavilerinin düzenlenmesi salgın döneminde özellikle önemli. Uzun süredir kontrolünü yaptırmamış, tedavisine ara vermiş, ilaç değişikliğine gidilmemiş hastaların kontrollerini bir an önce yaptırmalarını öneriyorum. Bizler hastanelerimizde hastalarımızın kontrolünü yapmaya, tedavilerini düzenlemeye, eksiklerini tamamlamaya, yanlışlarını gidermeye hazırız. Solunum sistemi ile ilgili kronik hastalığı olan, inhaler cihaz kullanan hastalar, koronavirüs nedeniyle filyasyon ekiplerinin sağladığı ilaçları kullanırken ilaç dozlarını doktor tavsiyesi olmadan artırıp azaltmamaları gerekmektedir. Düzenli bir şekilde bu cihazlarla tedavilerine devam etmeleri gerekir. Mevcut tedavisine devam ederken sigara alışkanlığı olan hastaların sigara kullanımını bir an önce bırakmaları, bunun için gerekirse bizlerden yardım almalarını öneriyorum. Koronavirüs enfeksiyonu geçirmiş ancak hala nefes darlığı, öksürük, halsizlik, yorgunluk şikayeti devam ediyorsa karantina süreleri bittikten sonra kontrol olmalarını öneriyorum. Son olarak pandemi sürecinde Türk hekimlerine güvenin. Şikayetleriniz olursa, hastalığın gidişatının kötü olduğunu fark ederseniz güvenle hastanelerimize başvurun ve sağlıklı kalın.